Arkadaşlar bazı eksiklerimiz vardı. İlk Türk devletlerinde kültür ve medeniyet gibi onu yardıracağız şimdi. Çünkü hiçbir yerden de benim anlattığım gibi ayrıntılı bir şekilde de göremeyeceksin. Böyle görsellerle de anlatılmayacak reklamları hemen yaptım. Sevgili arkadaşlar hatırlatmalarımı yapayım. Oynatma listelerine dalın. Orada bir hazineyle karşılaşacaksın. Hazinelerimizde de bakacaksın şöyle pıt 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 hangisinde konu eksiğin var. Yapıştır gitsin abi. Bir de 2024 KPSS konu anlatımı var orada. 1, 2, 3, 4 onu sıraladım bir güzel. Onları yapıştırın. Yok benim konu anlatımda bir sıkıntım yok diyorsan şeyler var, sorular var. 15'lik 15'lik ünite ünite ayırdım arkadaşlar onları. Ve son 5'i de direkt Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Hani onu çok şey yapıyorsunuz ya ısrarla. Şu ilk Türk devletlerine bir anlatalım ve sonuna ilk Türk devletlerinin siyasi tarihini anlattım. Onun sonuna yapıştıralım. Bunlardan da bir sıkıntınız olmasın. Bir adet soru geliyor arkadaşlar her sene. Hiç şaşmaz. Şimdi arkadaşlar bak aha görüyor musun bizim atalarımızı? Bak kadınlı, kızlı, erkekli oturmuşlar. Peki şimdi arkadaşlar eski Türk devletlerinin devlet teşkilatlanması benzer nitelikte midir? Yes, master degree. Uygurlara kadar diyebiliriz aslında. İlk Türk devletlerinde devlete ne ad verilmiştir? İl ya da el. Bak bunları en baştan şöyle bir gerçi söyleyeceğiz de. Bak en toplumsal birimin küçük aile yapısı oğuş. Oğuşlar birleşir, sülale olur. Uruk, uruklar birleşir, bot ya da boy olur. Onlar birleşir, bodun ya da budun olur, millet olur. En sonda il ya da ele çıkarız abi. Devlet, il mi, el mi yaman, bey mi yaman hadisesi. Peki ilk Türk devletlerinde hükümdar yönetimin en önemli unsurudur. Hakan, Kaan. Bunlar arkadaşlar Kaan, Hakan, Han, bak hep öz Türkçe farkında mısın? Sultan falan yok, Sultan-ı Azam yok, Ebu'l-Feth yok. Yabgu, İlteber, Şanyu, İdikut, Tanhu, Erkin, İlik gibi ünvanlar alıyorlar. Göktürkler hükümdarlar için Kaan, Uygurlar İdikut. Bunlar Şanyu, Tanhu, sonsuzluk, genişlik manasına geliyor bunlar için. Teoman kullandı, Mete de kullandı. Peki Hazarlar Kaan, Bek, Şat, Yilik gibi ünvanlar kullanıyorlar. Kaan'a Tanrı tarafından arkadaşlar meşhur olaya geldik. Kut, Ülük, Ülüş ve Küç verildiğine inanılıyor. Ancak halkın ekonomik devletin siyasi sıkıntılar yaşaması durumunda bunları yine Tanrı tarafından geri alındığına inanılıyor. Bak çok nefis bir şey değil mi? Adamın mesela söyle ülkede bir kıtlık çıktı, bir şey oldu ya da devlet yenildi abi, savaşta yenildi. O zaman diyorlar ki ha Gök Tanrı kutu aldı. Doğru mu? Şimdi zaten bunların tek tek içeriğine gireceğiz. Arkadaşlar kut nedir? Uluk, uluş nedir? Küç nedir? Bunları bir yapıştıralım. Şimdi bak Gök Tanrı hanedan üyelerine bir şey veriyor. Devleti yönetme yetkisi. Ben Hakan'ım. Benim bütün aileye, hanedan üyelerine gök tanrı devleti yönetme yetkisi vermiş kanıma. Arkadaşlar o zaman hatunlar da dahil olmak üzere, hatunlar da dahil olmak üzere benim kutsallığıma inanılıyor, doğru mu? Peki bu anlayış neyi ortaya çıkartıyor biliyor musunuz? Veraset sistemini. Peki veraset sistemi ne abi? Ülke hanedanın söyle ortak malı. Doğru mu? Türk devletlerinin en önemli yıkılma nedenlerinden birisi aşağıdakilerden hangisidir derse aha budur. Veraset sisteminin belirsizliği. Taht kavgaları ortaya çıkacak abi. Düşünsene ben öldüm. Ben öldükten sonra benim tiginler, amcaoğlu, teyzeoğlu, benim yabgu, hepsi ne olur abi? Mücadele içerisine girerler. Peki ülük ya da ülüş pay, hisse anlamına gelir. Bak Türkçe'ye de geçti bunlar. Nasip anlamına gelir. Tanrı'nın Türk ülkesinde bolluk ve bereketi artırması ve bunu halka dağıtılması inancı. Bak bu aynı zamanda siyasidir. Yani hanedan üyelerine ne diyelim yönetimde yer verme. Ne bileyim idari bir yerlere atama. Mesela ne yapıyor? Bumin Kağan devletin batı kısmını atıyor, doğru mu? İkili yönetim anlayışı var ya. Bu aynı zamanda ülüş ya da ülüktür. Dikkat. Ama aynı zamanda iktisadi güç anlamına gelir. Yani gök tanrı sana bir ekonomik güç vermiş, halkına bunu ne yap abi? Dağıt. Doğru mu? Eşit bir şekilde dağıt. Peki küç ya da Türkçe'ye geçmiş anlamıyla güç. Doğru mu? Arkadaşlar savaşlarda nedir? Savaşçı yeteneğini artır. Bak gök tanrı Hakan'a ne diyor? Savaşçı yeteneğini artırıp onu savaşlarda başarılı kılmasıyla ne olur? Özetlenir. Geç. Kağan'ın görev ve yetkileri nedir? Arkadaşlar bunlar da çok klasik, yaparsınız bu tür soruları. Bir kere bak, kurultaya ve yüksek mahkemeye başkanlık yapıyor? Evet. Kurultayda çözülür zaten yüksek mahkeme dediği o. Peki orduya komutanlık yapar. Master degree. Ülkenin güvenliğini ve halkın ihtiyaçlarını sağlar. Evet. Töre yapar. Dikkat edin arkadaşlar, sıkıntınız bak. İki tane şey var. Töre yapan kurultay değiştirebilir ve yapabilir. Töre yapabilir. İkincisi Kağan'dır. Hakan'dır. Peki ama töreye uymak zorunda. Kendi yaptığı töreye de uymak zorundadır. Törenin uygulanmasını sağlar. Peki devlet adamlarını atamak ya da görevden almak. Azil. Doğru mu? Bunları yapar. Peki arkadaşlar şimdi Kağan'ın sembolleri, yani Hakan'ın sadece Kağan'da bulunan şeylere dikkat edin. Bir kere tahtım olacak abi. Örgin mi diyorlar? Evet. Hemen yanında bir tuğ olsun, bayrağım olsun. Doğru mu? Bağımsızlığımın sembolü. Yarlığı olsun, buyruklar veriyorum. Değil mi? Etrafa emir. Peki kotuz olsun abi. Kotuz. Kotuz neydi? Kafada şöyle ibilik var ya bir tane tüy. O. Otağı olsun abi. Yani bir neyim olsun? Çadırım olsun büyük. Şeylerin olursa, yurttaşların olursa halktan bir şeyin çadırı ise halktan, yani sıradan insanların yurttur. Ama otağı hükümdarın büyüktür. Kama. Arkadaşlar suikastlere karşı burada kama. Yayım olacak abi. Evet, sert bir yayım. Ve kılıç olacak. Kılıç da hükümdarlık alameti. Kemer. Bak kimsede olmayan bir kemer. Ve tabii kimseninkine benzemeyecek. Kamçım olacak. Bir de arkadaşlar bak şunu İslam'dan sonra da devam edecek. Nevbet. Arada böyle Bardakçı geçenlerde konuşuyordu. Don do don do don do don do geliyor herif. Amanın da amanın pöh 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 diye davul çalıyor. Benim hükümdarım süperdir diye. Nevbet davuldur. Doğru mu? Toy arkadaşlar. Kengeş ya da aynı zamanda kurultaydı değil mi? Bu aynı zamanda şölen demektir. Doğru mu? Kağan'ın sembolleri. Yalnız burada şuna çok dikkat edin. Henüz sorusu gelmedi ama nefis olur gelirse. Bunu yaptım bir sürü sorularda. O hükümdarlık sembolü değildir. Daha çok bağlılığı sembolize eder abi. Ok nedir? Bağlılığı sembolize eder. Doğru mu? Bir de şuna dikkat edin. Bir bot ya da boy eğer siyasi birliğe katılıyorsa ok anlamını alır. Ok ifadesini alır. Geç. İlk Türk devletlerinde hükümdarın dini yetkileri yok. Sevgili arkadaşlar burada da bak yamulup kalıyorsunuz. Hükümdarlar yalnızca siyasi otoriteyi temsil ediyorlar ya. Tamam gök tanrı verdi. Nasıl oluyor bu iş diyorsunuz ya. Teokrasi görülmez ilk Türk devletlerinde. Bu şu demek arkadaşlar. Yani din mi yönlendiriyor devlet işlerini? Teokrasi bu. Doğru mu? Yani adam akşam rüyasında bir şey gördü. Gök tanrı bana dedi ki sabah kalktı Kaan mesela. Çin'e karşı savaş açın saat 2 gibi. Hava kararmadan gidin de şu Çinlileri öldürün dedi. Hadi gidiyoruz dediği anda teokrasi. Direkt din ne yapmıştır? Siyaseti, dünyevi işleri yönlendirmiştir. Öyle bir şey yok. Ama şu var. Egemenliğin kaynağı ilahidir abi. Gök tanrı veriyor ya. Sonuçta kut veriyor abi bunlara. Peki bu durum ilk Türk devletlerinde teokratik din anlayışının olmadığını gösterir. Master degree, yani eski Türk devletleri laik devlet yapısına sahip. Uygurlarda zaman içinde buyruklar. Bunlar arkadaşlar bakan gibi düşünün. Devlet adamları önem kazanıyorlar. Böylece kağanların gücü azalıyor. Dikkat! Bu durum Uygurların yıkılmasına etkili oluyor. Uygurların yıkılma nedenleri çok zaten. Savaşçı kimliklerini de kaybedeceklerdi, hatırlayın. Bunu şeyde bahsettik siyasi tarihte. Neden? Maniheizm dinine geçtikleri için. Peki hanedan üyeleri prenslere ne denir abi? Benim çocuklar, benim Kaan diye düşünün. <coughs> Ufaklıklar tigin. Doğru mu? Hanedanın tüm erkek üyelerinin yönetimde söz hakkı var. Dikkat! Amcaoğlu, teyzeoğlu hepsinde kut var. Bu kişiler hükümdarın ailesi ve akrabalarıdır. Peki hanedan üyelerinin yönetimde söz hakkının olması kut anlayışından kaynaklanır. Dolayısıyla ülke hanedanı neydi? Şimdi çıkacak olay neydi? Veraset sistemi ortaya çıkıyor. Türk devletlerinin başının belası, doğru mu? Peki arkadaşlar bir kere hanedanın erkek üyeleri ne yapar? Kurultayda yer alırlar. Master degree yapış. Eyaletlerde yönetici olarak görev yaparlar. Evet. Kendilerine ait orduları olup savaşlarda komutan olarak katılırlar ve Yabgu unvanıyla da ülkenin batı kolunu yönetirler. Bak erkek üyelerinden kasıt ne? Yabgu'dan kasıt burada. Benim brotherlarıma Yabgu deniyor. Yani söyle kardeşlerime, ama ufaklıklara tigin deniyor. Benim bebeklere de tigin deniyor. Dikkat. Peki ilk Türk devletlerinde bahsettik. Ülkeyi yönetme etkisinin belli bir hanedan erkek üyelerine Tanrı tarafından verildiğine inanılıyor. Dedik. Kısaca ülke hanedan ortak malı anlayışı mıdır? Evet. Biraz önce söyledim. Buraları kısa geçtim. Ve arkadaşlar bunun ortaya çıkarttığı bir, ben öldüm.
Herkes benim kutum senin kutunu döver deyip birbirlerine dalar, sık sık taht kavgası. Peki taht kavgaları çok fazlaysa devletler kısa ömürlü olur. Peki arkadaşlar içeride iç mücadeleyle uğraşıyorsun, isyanlarla uğraşıyorsan dışarıdan ülke ne yaparlar? Müdahale ederler düşmanların sana. Peki hükümdar mutlak otoriteye sahip olamaz. Her zaman diken üstünde adam. Peki merkezi otorite o yüzden de tam olarak kurulamaz. Sevgili arkadaşlar bu çok önemli merkezi otorite hadisesi. Ve ikili yönetim sistemi doğar veraset sisteminden. Neydi o? Doğu, batı, kuzey, güney diye ayrılması, doğru mu? Peki veraset sistemi arkadaşlar ilk Türk devletlerinin hep içinde görüldü. Türk İslam'a geçti, hep içinde görüldü. Sadece aha şunu açtım. Sorularda çok kullandım ben bunu. Memlükleri çıkartacaksın. Orada 24 emir bir araya gelip kendi komutanını seçti. Onun dışında Büyük Selçuklu, Gazneli, Karahanlı, Anadolu Selçuklu, aklınıza kim Eyyubiler hepsinde arkadaşlar söyle ülke hanedanının ortak malıydı, doğru mu? Peki ama kime kadar devam etti biliyor musun? Ottoman Empire'a kadar. Osmanlı Devleti'nde ilk kez Türk tarihinde verasete müdahale edildi. Ülke ne dedi 1. Murat? Benim ve oğullarımın malıdır. Ne yaptı abi? Amcaoğlu, teyzeoğlu, halaoğlu bilmem ne. Kuzenler elendi mi abi? Kayfe. Kuzenler elendi ise ne kaldı abi geriye? O zaman saltanatlık haline getirdi 1. Murat. Babadan oğula geçiyor, doğru mu? Şey geldi, Fatih geldi. Sadece benim malımdır dedi. Paşa malı daha da merkezileştirdi. 1. Ahmet'te de Ekber ve Erşet'i gördük. Demek ki Osmanlı'ya kadar verasete dokunma yok. Osmanlı'ya kadar da tek bir devlette veraset, bu bizim gördüğümüz anlamıyla yani ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı tek bir devlette görülmüyor. Neymiş abi? Memlükler, diğer adıyla kölemenler. Doğru mu? Peki ikili yönetim anlayışı neydi abiciğim? Devletin doğu, batı, kuzey, güney olarak iki koldan yönetilmesi mi? Kut anlayışının doğurduğu verasetin sonucu. Tekrar. Gök Tanrı hanedan üyelerine ne verdiydi abi? Devletin yönetme yetkisi. Oradan ne çıktı? Ülke hanedanının ortak malı. Doğru mu? Peki ülkenin hangi kanadı daha önemli? Bak. Aha. Doğu gördün mü? Kocaman ne yaptık? Tacı koyduk. Buraya biraz daha küçük koyduk. Arkadaşlar iki nedeni var. Bak. Bir, gök tanrı inancı gereği. Güneş doğudan doğu. Yani güneş kutsaldır. Unutmayın Uygurlara kadar hep güneş. Uygurlardan sonra Maniheizm dininin etkisiyle ay alacak. Ay. Doğru mu? Peki kutsal kabul ediliyor ve arkadaşlar doğuda Çin'in bulunması. İki nedene bağlı. Neden doğu? Bak aha şurası daha kutsal. Bir, gök tanrı inancı. Doğru mu? İki, Çin burada abi. Kağan'ın yani büyüğün burada olması daha mantıklı. Devamlı kavga ediyorsun Çin'le. Çin'le savaşmamızın temel nedeni de unutma. Her zaman için İpek ticaret yolunda kim hakim olacak? Doğru mu? Peki ilk Türk devletleri göçebe yaşam tarzından dolayı boylar halinde örgütlenmişler. Merkez otorite o zaman nasıl? Boylar Federasyonu zayıf. Devlet bu boyların birleşmesinden mi oluşmuş? Master degree. Yani ilk Türk devletleri Boylar Federasyonu. Arkadaşlar boylar o zaman birbirlerine gevşek bağlarla mı bağlı? O yüzden merkez otorite ne diyorduk?
Zayıf. Peki boy beylerini arkadaşlar küçük kurultayda seçiyorlar biliyor musun? Tam demokratik bir şey değil mi lan? Mesela senin kabile seni seçiyor lider, tamam. Bunu da büyük kurultaya gönderiyorlar. Halk bir şekilde dolaylı olarak da olsa yönetime katılmış olmuyor mu? Çünkü biz kurultayda yani mecliste, bunların meclisinde neyi göreceğiz? Boy beylerini de göreceğiz. Geç. Peki boylar şeklinde artık bir özet alalım. Ne örgütlenmenin özellikleri? Bir kere en küçük sosyal yapı oğuş aileydi değil mi? Babaya ailelerin birleşiminden ne oluşuyordu söyle? Ailelerin birleşiminden uruk sülale. Urukların birleşiminden ne oluşuyordu? Boy ya da bot. Bunların birleşiminden budun yani millet oluşuyor. Tüm millette neyi oluşturuyor? İli ya da eli. Doğru mu? Arkadaşlar şöyle bir soru sormuştum ben. Hangisinden sonra siyaset başlar? Yani artık siyasi bir kimlik kazanır. Sizce uruk mu siyasidir? Ne bileyim oğuş mu siyasidir? Boy mu siyasidir? Hangisinden itibaren başlıyor biliyor musunuz? Boy ya da bot. Bundan sonra federasyon muhabbeti zaten kelimeden anlarsın, Boylar Federasyonu. Peki boyun başında iç dayanışmayı muhafaza etmek ve adaleti sağlamak amacıyla ba, be gibi bi hatta adlarıyla bilinen boy beyleri bulunuyor. Boy beylerinin seçime seçici kurulu ile birlikte aileler ve soyların temsilcisi katılıyor. Boyların birleşiminden ne oluşuyordu? Bodum yani boylar birliği oluşuyor. Her Türk boyunun birbirinden farklı tamgaları var abi. Tamga basıyor ya mesela Oğuzlarda. Divanı Lügat-ı Türk'te çok iyi bahseder. 24 boyun ayrı bir neyi var? Tamgası var ve beyleri bulunuyor. Boylar arasında o zaman abi bağ zayıf mı? Evet. Bu nedenle boyların zamanla devlete bağlılıkları ne oluyor? Azalıyor. Kısa sürede de devletler yıkılıyor. Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenme ilk Türk devletlerine merkezi otoritenin direkt zayıf olduğunun kanıtıdır. Ahmet Taşağan hocam buradan ona selam olsun. Eski Çince bilir. Muhteşem bir ilk Türk tarihçisi uzmanı. O demişti. Bütün dedi sihir boylarda dedi Türk devletlerinde. Evet. Arkadaşlar bir de bizim meclisimiz var. Kurultay, Kengeş. Bu mecliste yönetim, askeri, mali, adli her türlü konuyu görüşüyorsun. Yapıştır. Devletin merkez organı mıdır? Master degree. Meclis hükümdarın başkanlığında senede 3 kere toplanıyor. 3, 3, 3. Olağanüstü zamanlar, savaş zamanları toplanır da. Birinci kurultayda kışın toplanıyor ve dini içerikli konular görüşülüyor. Kışın da öyle tarhana çorbasını yapar mı? Tarhana yapar mı lan? Peki ikinci kurultayda ilkbaharda toplanıyor ve Kaan'a bağlılık sunuluyor. Kaan'ım eyvallah diyorlar. Peki üçüncü kurultayda sonbaharda toplanıyor. Savaş ve sayım olarak da biliniyor. Halkın ve eldeki hayvanların nüfusu tespit ediliyor. Ve Türk devletlerinde arkadaşlar yapılan kurultayda boy beyleri belli bir protokole göre oturuluyor. Dikkat! Kurultayda öyle kafana göre hacı şuraya sığışayım mı diyemiyorum. Boy beylerinin oturacakları yere orun deniyor. Bak hepsinin yeri belli. Boyların kurultayda demek ki ufak ne diyelim bir hiyerarşi var kurultayın içerisinde. Kurultayda yiyeceklerinden bir de pay alıyorlar tabii.
Toy yapıyor adam. Şölen yapıyor, doğru mu? Bu paya ne deniyordu? Ülüş. Doğru mu? Ülük ya da ülüş deniyordu. Geç. Yasama, yürütme ve yargı organı mıydı abi? Kurultay, Master Degree ve arkadaşlar töre yapma gücüne sahip. İki şey tekrar. Kurultay, söyle, Kaan töre yapma gücüne sahipti. Kurultay Kaan'ın seçim ve görevden alınmasında da etkili oluyor arkadaşlar. Bak, yenildin mi? Gözden düştün mü? Ülkede kıtlık mı çıktı? Adamı sallamamaya başladılar. Diyor ki halk ya bunlar şeyine, hesabına kitabına uydurmak çok basit. Diyor ki demek ki Kaan'ın, Göktanrı Kaan'ın elinden kutu aldı diyorlar. Ve Kaan kurultayın doğal başkanı arkadaşlar. Ve Kaan'ın olmadığı zaman da aha şu herif hükümet başkanı Ayguci, dikkat. Ayuki hükümetin ismi, Ayguci başbakan hükümet. Peki Türk devletlerinde kurultay, yasama ve hükümet yürütme birbirinden ayrı kurumlardır. Ancak halktan ve yönetimden birinci derece sorumlu olanlar Kaanlardır abi. Peki meclise katılanlara ne denmiş? Boy beyleri falan filan dedik ya. Tiginler, miginler, onlara toygun deniyor abi. Toygun ve mecliste arkadaşlar halkın seçtiği boy beyleri de bulunuyor. Bu neyin kanıtıdır? Biraz önce söyledim aslında. Hani küçük kurultayda boy beyini seçiyor. Oradan hop kurultaya gönderiyor. Halk ne olmuştur? Yönetime katılıyor. Demokratik bir yapı olduğunun kanıtı değil mi? Evet. Peki büyük kurultayın yanında boyların kendi aralarında topladığı küçük kurultay dedim ya. Bu kurultayda boy beyleri seçildi dedik. Arkadaşlar bazı Türk devletlerinde görülen kurultaylara baktın mı? Bunlar da böyle Kasonski soruları olarak geliyor. Avrupa Hun Devleti, seçkinler. Tabgaç, hani bu kuzeyde, Çin'in kuzeyinde Tai merkezli Nazırlar Meclisi. Hazarlar, hani yönetimde hoşgörülü bir politika. Doğru mu? İhtiyarlar arkadaşlar. Peçenekler, Komenton diye bir meclis. Peçeneklerde bunlar devlet olamamıştı hatırla. Tuna Bulgarları abi. Tuna, bunlar Hristiyanlığı kabul edip zamanla Slavlaşacak Millet Meclisi. Avrupa Hun Seçkin, Tabgaç, Nazır, Hazarlar, İhtiyar, Peçenek, Komenton, Tuna Bulgarları, Millet Meclisi. Peki görev ve yetkileri ne? Sevgili arkadaşlar, kurultay bir kere Kaan'ı seçer. Master degree yapıştır. Hatta bir de tören yaparlar böyle etrafında. Üç kere mi dolandırıyorlar çadırın etrafında. Savaş ve barışa karar verir. İç ve dış politikayı belirler. Abi her şeyi yapıyor. Bak töre yapıyor, değiştiriyor dedik. Orduyu teftiş eder, yargılama yapar. Bak büyük davalara. İnsan ve hayvan sayımı yapar ve Hakan'a danışmanlık yapar abi. Doğru mu? Kimler katılır? Bir kere kurultayın başkanı başkanlığında toplanır zaten Hakan ya da Kaan. Doğru mu? Hakan yoksa kim bakıyordu? Ayguci hükümetin başıdır. Kaan olmadığı zaman kurultaya başkanlık yapıyor. Hatun ya da diğer adıyla Katun. Bizde çok önemli arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde. Örgün vardı ya Hakan'ın şeyi. Söyle.
Tahtı hemen yanında kadının da tahtı vardır. Doğru mu? Dişinin de tahtı vardır. O da siyasette egemen olmasa bile hakkı olduğunu gösteriyor. Hanedan üyeleri tabii ki Tigin, Yabgu, bağlı beylik temsilcileri katılır. Ordu komutanları hepsi kurultaya katılır arkadaşlar. İlk Türk devletlerine devlet teşkilatına demek ki Kaan arkadaşlar yasama, yürütme, yargı yetkilerine sahip kurultay aracılığıyla, doğru mu? Hakan, Ayguci, Hatun, hanedan üyeleri, bağlı beylik temsilcileri, ordu komutanları, halktan ileri gelenler kurultayda yasamayı yapıyor kurultay. Aynı zamanda Kaan yapıyordu, töreyi değiştirebiliyordu. Yürütmen kim tarafından hallolur abi? AYUK hükümetin kendisi. Bak dikkat et. Ayguci hükümetin başı, başbakan. Doğru mu? Üyeleri bugün bakanlar denen buyruk. Buyruk, buyruk. Peki yargı yetkisi yargı. Arkadaşlar çok güzel bir kelime bak Türkçe'ye geçmiş. Yargı buradan geçen yargıcı de denir hatta. Ve üyeleri de yargan ya da yargıcı olarak geçer. Yani nedir? Hakimdir abi. Geç. Şimdi arkadaşlar ilk Türk devletleri devlet adamları kısa kısa yapıştıralım bunları. Şuradan yeşil alsam daha güzel olur. Bir kere bak şat dediğin sınır boylarında doğrudan doğruya Kaan'a bağlı askerlerin birliklerinin başında görev yapan Küçük Tiginlere denir. Küçük Tigin. Bunlar komutan. Şadabıt da bunların çoğulu. Şat unvanının çoğulu. Küçük Tigin'in sınır boylarına gönderiyorlar. Ecik tecrübe kazansın diye. Osmanlı'daki sancak sistemi gibi hacı. Tigin artık ezberlediniz. Benim cücükler de hatırla. Ayguci neydi? Hükümet başkanıydı. Vezirler içinde kullanılıyor Ayguci. Peki Ayuki üyeleri Kaan tarafından atanmış bakanlar. Hükümet, hükümet. Ayuki. Üge hükümetin danışmanları. Üge hükümet danışmanları. Peki Yabgu Hakan'ın kardeşiydi. Hatırla, ülkenin doğusu daha önemliydi. O yüzden batıya gönderiyorlardı. Tutuk Taşra'da görevli askeri vali abi. Taşra'ya gönderiyorlar askeri valiyi. Uygurlarda siyasi bir yapı olan boyların reislerine de denir. Çok önemli değil. Apa saray görevlisi, bakan, sivil yönetici. Geç. Arkadaşlar İnal, inanç ya da ataman Osmanlı'ya ya da Osmanlı demeyelim Selçuklu'ya geçtiği halliyle ne olacaktı atamanlar? İnanç ya da inallar. Atabey. Tiginlerin eğitiminden sorumlu. Öğretmen öğretmen. Buyruk bakanlar demiştik. İç buyruk saray görevlileri abi. Doğru mu? Apa Tarkan başkomutan mesela Kültigin. Ha? Tarkan ordu komutanıdır abi. Ordu komutanı. Tutuk tutun şunu tutun. Ha. Taşra'da görevli askeri vali. Uygurları tutuklama abi. Buradan gelir askeri vali. Uygurlarda siyasi bir yapı olan boyların reisleri. Bitikçi. Pit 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 pit. Neydi? Başkatip. Yazı işlerinden sorumlu. Doğru mu? Peki tamgacı. Tamgayı vurdum, tamgayı vurdum. Dış ilişkiler ve Hakan'ın mührünü kullanır. Mühürcü. Peki tutun şunu, vergiyi vermeden kaçıyor. Mali işlerden sorumlu kişi. Geç. İmga ya da amga arkadaşlar. Vergi tahsilatı yapar. Yani vergi tahsilatçısı kim? Söyle, memur, memur.
Tudunlar gönderiyor bunları, doğru mu? Ağılı ya da ağıcı hazine işlerinden sorumlu. Maliye Bakanı. Peki ilteber, vali, kumandan. Tamam. Yargıcı, bunları hemen çıkartırsınız sorularda, yargıç. Bir de arkadaşlar hani böyle şampuanlar falan çıkıyor. Ortacı şampuanları. Emçi, doktor, eczacı, yelme eri, istihbaratçı, yelme. Doğru mu? Daha önceden gider aslında. Yelme eri ne yapar? İstihbarat toplar abi. Önden gider. Şangun bizim Osmanlı'daki akıncılar gibi. General komutan mı? Evet, Şengün. Tilmaç. Arkadaşlar tercüman. Tercüman. İçreki saray görevlisi memurları. Bunlardan arkadaşlar soru çıktı. Şimdi ayrıca ilk Türk devletlerinde Kara, Baga, Çiğşi, Erkin, İdari, Urangu, Alpagu çok önemli değil. Geç bunlar abi. Bunlar da ünvan olarak kullanılmış. Hatun. Arkadaşlar hükümdarın eşleri mi ya da katun, doğru mu? İlk Türk devletlerinde yönetimde önemli bir yere sahip ve kağanların merkez dışında olması durumunda hatunlar ülkeye vekalet ediyor, yönetiyorlar ülkeyi. Ayrıca kurultay meclisine katılıyorlar, yapıştır. Yabancı elçilerle görüşüyorlar. Bu hangi yetkilere sahip olduğunun kanıtıdır? Siyasi. Peki ancak hatunlar kut anlayışı içerisinde değerlendiriliyor. Evet. Yani bunlara da kut var abi. Ama arkadaşlar hükümdar olabilme yetkileri yok. Bu hak yalnızca hanedanın erkek üyelerine tanınıyor. Gerçi Tomris Hatun var İskitlerde ama o çok erken. Burada kalalım arkadaşlar. Ordu teşkilatına geçeceğiz. İkinci videomuzda ordu teşkilatını yardırırız. Çünkü kısa kısa böyle 15-20 dakikalık çekelim ki sonra sıkılıyorsun, sonra bir saat oldu falan diye. Arkadaşlar hatırlatmalarımızı yapalım. Lütfen yapıştır, abone ol, abonelik parayla değil. Sonra bildirim zillerini açın. Her gün videolar 3, 5 aklına yani nasıl diyeyim yetiştirdikçe size sınavlar gönderiyorum zaten. Bir de dediğim gibi oynatma listelerine bir dalın arkadaşlar. Hazineyle karşılaşın orada. Ve aboneliğin de dışında videoları da beğenin arkadaşlar. Azıcık az biliyor musun? Ve kanalımızı fohur fohur her gün böyle 30-40 kişi geliyor maşallah. Ve günlük 300 saate çıktık. Hey babam, gurur duyuyorum gerçekten. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuz devam edecek İlk Türk Devletleri'ne.